Senin görüşün olarak
Yani bu öbür konuya girmiyorum. Her şey salla parti giriyor. Bir sistem yok. Ben senin kaşına gözüne göre hareket ediyorum. Sen benim boyuma, postuma göre, giyimime göre
Tabii. Ama bir tane kara tutayım.
veya siyasi görüşüme bakıyorsun. Ondan sonra böyle
Bunu verdim ben.
ama bir yerde uzlaşmak lazım. Yani bir şeyde toplanmak.
bu nedenle bir şey olmuyor. Her şey yüzeysel, her şey ertesi gün unutulan bir şey. En basit karikatür alanını al. Kimse bana 20 senedir yeni bir karikatürcünün kazandığını söyleyemez.
Zaten Sakarya'da yetişti.
Hepsi en son kimler var? Atilla Yakşiler var, Cengizler var falan.
Yakşı, Sevil var, Furkan.
Bunlar başlayalı 20 sene oldu. Veya 25 sene oldu. En son ki bunlar. Yeni karikatürcü kazanabiliyor muyuz? Kazanamıyoruz. Ondan sonra Eskişehir'de 100 tane diyelim şiir yazan var. 100 tane şiir yazan var. Rahmi'yi say, Funda'yı say, Erdoğan Ekiner'i say. Bir tane daha sayalım. 5 kişi. 10 tane adam var. Bunlar mayalıyor mu?
Muhakkak.
O 100 kişiyi etkileyebiliyor mu? Yok.
Hayır ama tam anlamıyla etkilemiyor demek de şey, yani etkiliyordur ama şöyle, yok, hiç etkilemiyor diye o bir şey olmaz ama etki tepki diğer ikiye ayrılır da şey, yani etki alanı anlamında diyorum.
Etkilemiyor abi.
Şimdi ben üzerime biraz alındım.
Demli çay lütfen.
Şiiri bırak, karikatür üzerinden git.
Sadece olabilir.
Karikatür üzerinden ben şiir demiyorum. O benim alanıma girmiyor.
Her usta bir tane adam yetiştirseydi.
Hayır, müsaade et. Alaattin şu an bizim beraber yaşadığımız için iyi bilir. Ben karikatür anlamında söylüyorum.
Her şey yasak.
83'lü 84'lü yıllarda biz mizah sayfasına başladığımızda Atilla abinin sayesinde gülmeceyle başladı. Daha sonra biz onu tantanaya çevirdik. Tantanadan fırçaya geldi.
Evet.
Şimdi o süreçte Yaşar Arda olarak koymuyorum açıkçası. Sevil'le tanıştım. Sevil 13 yaşlarında filandı.
Evet.
Mesut daha ufaktı. 15'te Mesut 13'tü. Yakşı biraz 17 idi. İsmail rahmetli, İsmail biraz daha ondan, Yakşi'den İsmail senden de değil mi şey?
Evet. Çok haklı. Aynı ya, aynı.
Aynen yaş olarak. Şimdi bak o grupta biz tam fırça grubu olarak.
Sen benim ayakkabıları alabilir
Ben şimdi burada birilerini övme anlamında anlama ama Sakarya Gazetesi olarak o zaman bize sahip çıkıldı.
Hayır.
İlk defa asgari ücretle, ben her zaman söylerim.
Tabii tabii tabii.
26 bin liraydı asgari ücret. 26 bin liralık biz aylık şu an 700 lira herhalde, 600 lira mı asgari ücret? O kadar para alıp o çocuklara dağıtıyorduk. Ha. Orada bir birliktelik oldu. Onları sen de biliyorsun. Bizzat yaşadın yani.
Tabii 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 tabii.
Ve ben onun örgütleyicisiyim demiyorum ama mizah sayfası örgütlemesi de açık konuşmak gerekirse biraz kendime şey yapıyorum.
Tabii.
Sen de biliyorsun. Benim çabalarımla oldu. Yani hatta ben öyle derim ki ben bunlarla uğraşırken çizgiyi bile örgütlerken geride bıraktım. Sakarya'da başladı. Yani her şey Eskişehir'in Sakarya.
Çay bir bardak.
Atilla abi de Gülme Geli Sakarya'da başladı. Daha önce çizildi. Daha öncesine gidersen Atilla Öngerler vardı filan.
Tabii tabii.
Ha. Bir de kim vardı sen bilirsin. İsviçre'ye gitti. Bir abimiz vardı. O da gitti.
Kaç kişi vardı?
Ha. Şimdi Gırgır ekolü olarak biz o dönemde Sevil Özgür, Furkan Tangüner, İsmail Turan, Alaattin Arda, Yaşar Arda, yani bu etrafta toplandık. Daha sonra bak devam ediyorum. Daha sonra hani dedin ya sen etkileri oldu mu? Muhakkak oldu. Bizim o karikatürcü camiasına benim demiyorum. Oradaki arkadaşlar birbirimize bir etkileşimimiz oldu. Çizgiden, espriden, imza sayfasını birlikte kotarıyorduk yani. Etkilenme olmaması mümkün değil. Daha sonra bunu 94'te fırça Gına Mizah Dergisi Halk Evi adına çıkardık.
Evet.
4 sayı biliyoruz. Gırgır kapasitesinden dergi.
Yani 2000 diyelim. 2000'den bu tarafa gel.
Abi geldim şöyle diyeceğim.
Kim var abi?
Abi yok da şimdi toplumsal bir değişim var. Bak bir de onu şey yapalım. Şimdi 12 Eylül'ü yaşamış bir insanım. 12 Eylül'de ben 20 küsur yaşlarındaydım. Şimdi Türkiye'deki toplumsal değişim her ne kadar insanlar ilgisizse, alakasızsa bakıyorsun insanlar bir bohem yaşamı, bilmiyorum bir yazar gözüyle, çizer gözüyle sen sanat eleştirmesi daha fark edersin. Aynı şey sanıyorum sanatta da var. Yani tabii yani bu heykel olabilir, şu bilemiyorum ben kendi branşımı ama kişilik, insanlık her konuda bir yozlaşma var bana göre yani benim şey yaptığım.
Hepsi, bütün dallar aynı. Hepsi, hepsi aynı.
Ya da yozlaşma demeyelim de değişim mi diyelim artık. Şimdi yozlaşma demek için olumsuzlukları koymak lazım. Bitiriyorum sonra. Bu şeyin içinde bizim Eskişehirli karikatürcülerde son fırçayla girdim Mizah Dergisi'ne. Son 5 sayı, 4 sayı çıkarttım, 5. sayı çıkmadı. Ben de diyorum hatta 4 sayı çıkabiliyorum. Gına da 4 sayı çıkmıştı. Ha bunu derken şimdi Karikatürcülerin kendilerini de sorgulamaları lazım. Sadece ben değil. Bütün karikatürcüler. Biz ne yapıyoruz? Nereye gidiyoruz? Ne yapmak? Çünkü bizi bizden iyi kimse anlayamaz. Onun için bence nasıl bir şarkı vardı? Hiç kimse masum değil diyeyim yani ben.
Tabii.
Kendime de şey yani bu sanat anlamında hepimizin şeyler var.
Yok tabii tabii. Yani hepimiz.
Aile kaygıları, bak bireysel kaygılar, mal, mülk, herkes bir şey ama onun dışında sanata ne kadar
Dernek çevre ilçeleri, tarihi yerleri, doğal güzellikleri, ondan sonra Ankara, İstanbul sanat fuarlarını, müzelerini falan gezmek için geziler düzenler. Birisini görevlendiriyorsun. Arkadaş, bu gezileri sen düzenle. Falanca da senin yardımcın. Tamam mı? Adam bir iki gezi düzenledikten sonra ayrılıyor. Hiçbir konu yokken ayrılıyor. Sonra bir bakıyorsun internetten gezi düzenliyor.
şu anda.
Hı hı. Kendisi.
Yani
İkinci bir şey, evet,
Dernekte tanıdığı kişilerle mi düzenliyor?
herkes başlı başına cumhuriyet.
ikinci bir şey diyorsun ki sen öykü atölyesi düzenle, sen dergiyi düzenle, sorumlusu ol. Sen şunu, adam var ya, dergi düzenleme kalktığı zaman diyor ki ya buraya ilan alacağız. Ben yüzde kaçını alacağım? Ya dernekte gelir meselesi yok işte. Dernek daha cebinden vereceksin.
Ya tamamen duygusala geliyor.
E alsa ne olacak? Kötü bir şey mi alsa adam?
Hayır reklam yo yo.
Hayır veremezsin abi.
Veya dernek adını alsa?
Yo yo tamam da ya 1 milyarlık reklam alıyorsa 250'si onun olması lazım ama.
Veremezsin.
Klasiği
Ya aynı amaçla insanların bir araya gelmesi.